Herkese merhaba arkadaşlar. Ben YouTuber gençlik fenomeni Tolga Murat Coşkunçay. Bugün sizlere Vatan Sana Canım Feda adlı şiirimi okuyacağım. Kendi yazmış olduğum, akrosdiş yazmış olduğum şiirimi okuyacağım. Şimdiden hatalarım olduysa beni affedin. Hatalarım olduysa, sürçülisan ettiysek affola. Tekirdağ'dan sevgiler, saygılarımı gönderiyorum. Umarım şiirimi beğenirsiniz. Başlayalım. Vatana hainlik yapan bulur cezasını. Allah'ın şehadeti bir cennet kapı. Türk oğlu Türk'üm ben. Allah aşkıyla bu vatana feda bu canı gönül. Neslimiz dayanır Çanakkale Savaşı'na. Savaşırız biz bu vatan uğruna. Allah nasip ettiyse şehadeti, neslimiz dayanır Fatih Sultan Mehmet Han'a. Aslan gibi kükreriz dağda, denizde, havada. Cennette gideriz bu vatan uğruna. Aslanlar gibi çarpışırız hainlerle. Neslimiz dayanır Ulubatlı Hasan'a ve de Koca Seyit'e. Ismarladık Allah'tan şehadeti. Mezarıma yazdılar vatan sevgisi. Fevkalade gelir bize şehadet şerbeti. Elbette bu vatana hainlik yapan bulur cezasını. Dağlarda Türk askeri, Adana'dan Tekirdağ'a 81 şehirde polisler devriyede.